Merhaba arkadaşlar, benim adım Begüm ARABACILAR. Bugün sizlerle birlikte Mehmet Akif Ersoy'un hayatını anlatacağım. Mehmet Akif Ersoy'un hayatı. Mehmet Akif Ersoy 20 Aralık 1833 tarihinde İstanbul'un Fatih ilçesinde dünyaya geldi. Babası İpekli Hoca olarak tanınan Tahir Efendi, annesi ise Şerife Hanım. Babası ona Ragip adını vermiş, ancak yakın çevresi Akif ismiyle seslenmişti. Dini eğitimini babasından alan Akif, öğrenimine Emir Buhari Mahalle Mektebi'nde başladı. Buradan mezun olduktan sonra sırasıyla Fatih Merkez Rüştiyesi Mülkiye İdadisi ve Halkalı Baytar Mektebi'nde eğitim gördü.
Begüm, bir saniyeni istiyorum. Baytar ne demekti? Beril.
Veteriner.
Harika, aferin. Evet.
Halkalı Baytar Mektebi'nde eğitim gördü. Akif gittiği tüm okullarda başarısıyla diğer öğrencilerden sivrilmişti. İlk şiirlerini Mülkiye İdadisi'nde öğrenimini sürdürdüğü sırada kaleme aldı. Bu okuldaki öğretmenlerinden biri de ünlü edebiyatçı Muallim Naci'ydi. Muallim Naci daha o yaşlarda Akif'teki yeteneği fark etmiş ve bu çocukta gördüğüm cevheri kimse de görmedi demiş. Bir süre baytarlık yaptıktan sonra bu görevi bırakarak Sırat-ı Müstakim isimli derginin başyazarlığını yaptı. 1920'de Burdur Vekili olarak meclise girdi. 12 Mart 1921 günü yazdığı İstiklal Marşı meclis tarafından Milli Marş olarak kabul edildi. İstiklal Marşı yarışmasında kazandığı parayı kabul etmeyerek Darül Mesai isimli vakfı başladı. Bir yıl boyunca Mısır'da kalan Akif 1936'da tekrardan yurda döndü.
Yani buradan yuvasına dönmüş.
Tamam.
İstiklal şairi Mehmet Akif Ersoy 27 Aralık 1936 günü hayata gözlerini yumdu. Kabri Edirne Kapı şehitliğindedir. Mehmet Akif Ersoy'un edebi kişiliği. Mehmet Akif Ersoy sanat toplum içinde anlayışını benimsemiştir. Şiirlerinde vatan, din, ahlak konularını işlemiştir. Aruz veznini başarıyla kutlamıştır. Günlük konuşma dilini aruza uygulamıştır. Mehmet Akif Ersoy'un eserleri. Safahat bu kitap. Safahat. Bu kitapta Mehmet Akif Ersoy'un 1911 ile 1933 yılları arası yayımlanan 7 şiir kitabında şiirleri bir araya getirilmiştir. Ülkemizde en fazla okunan şiir kitaplarının başında gelmektedir. Süleymaniye Kürsüsü'nde Hakkı Sesleri, Fatih Kürsüsü'nde Hatıralar, Asıl Gölgeler. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.